Merhaba arkadaşlar. Bir hafta aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada merak ederseniz niye ara verdik diye şöyle oldu. Ben ciddi bir rahatsızlık geçirdim. O yüzden bu videoda bol bol böyle öksürük sesi dinleyebilirsiniz. Kusura bakmayın ama neyse. Çok şükür kendimi bayağı iyi hissediyorum ama işte bu öksürük şu anda kurtulamadığım son kısım kaldı hastalığın. Evet, bizim şu drone'umuz mükemmel iş görüyor. <coughs> Yeni bir adamımız olmuştu hatırlarsanız ise. Onda yatağı yokmuş. Ona hemen bir çözüm bulalım. Ona yatak lazım. Ama burası dolu tabii. Şöyle yapalım. Onu da böyle sıcak bir yere koyalım. Böyle. Bunu buraya nasıl sığdıracağız bakalım. Harika, sığdıramıyoruz. Bu adam şimdi ölsün mü yani? Yani o da küçük diyor, ölsün mü? Her yer zaten beyazladı. Bu adama yazık değil mi? Tüm buralar dolu. Yapacak fazla bir şey yok. Vincent'i soğukta bırakacağız. Ona geçici bir yer vereceğiz. Burası sıcak mıydı? 5. Vincent'e sıcak bir yer lazım. <coughs> Sonuçta sokakta uyuyacak yoksa. Böyle böyle koyalım. Bir de buna soba verelim. Yapacak fazla bir şeyimiz yok yani. Çalı çırpı. Çalı çırpımız da yeterli değil. Zaman biraz çalı çırpı yapmamız gerekecek. Vincent'cim gel bakayım sen buraya. Birazcık chopsticks yap. Bu neymiş? Bak bak bak.
Evet. Yakınlara bir gemi düşmüş. Bizim Vincent neredesin? Çalı çırpı yapmaya gitti Vincent. Ortalık donuyor. Burası da donuyor. Vincent'e bunları hızlıca yaptırmamız lazım. Yoksa gece donacak. Bayağı bir eksiğimiz var çalı çırpı olarak. Ama Allah'ta odun sorunumuz yok denir. Diyebiliriz yani, yok. Bak millet uyuyor şu anda. Ama bizim robot çalışmaya devam ediyor. Harika. Ben şimdi onları gel bakayım buraya. Şeyini yap. Yatağını yap. En azından yatacak bir yerin olsun. Bu çalışmıyor mu ya? Aferin sana. Niye eksikmiş bunun? Vincent ye yemeğini. Ama sen donma diye uğraşıyoruz burada. Burada sıcaklık neymiş? Eksi 6 derece. Yemek yemeye eve gidiyor. İyi. Orada ye yemeğini. Biraz ısın. Evet Vincent. Koş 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 koş. Millet uyuyor. Onları rahatsız etme lütfen. Burası sıcaktır üstelik. En azından bir için ısınsın. Yani şu yatağı şuraya sığdıramadık ya. Daha deneyeyim bak.
Ya sen şimdi Rake ona gidiyormuş. Vincent'cığım hangi şeyi bunları yapacaksın? Onlara gerek yok da. Sen gel şuradan bana biraz daha şey yap. Çalı çırpı yap. Çünkü çalı çırpı olmadan şu sobayı yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi çalı çırpısı eksik. Soba olmazsa da donacaksın. Sabahın 7'si oldu. Biz Vincent'ı uyutmadık. Millet uyandı, uyudu, ısındı. Ama zavallı Vincent donmaya devam ediyor uykusuzluk içerisinde. Neyse en azından mutlu. Mutluluğu devam ederken adamın işini halletmemiz lazım. Hala yetmiyor. Artık görüyorsunuz her yer bembeyaz. Şimdi ben sanki git sana oraya onu yap dedim değil mi? Oh, bu iş böyle olmaz yalnız. Bu iş böyle olmaz. Bizim kesilecek çalı çırpı kaynağına ihtiyacımız var. Mesela bunlar neymiş? Heh, bunları kes işte. Vincent gel bakayım sen buraya. Başka çaremiz yok yani. Vincent'ı hasta etmeden bu işi çözmemiz lazım. Bir de pamuk'umuz var sanıyorum. Bu çok önemli, çok önemli. Bunun da tarlasını ayarlayalım. Burası çiftlik için ayırdığım yer. Böyle ve oraya da bir tarla da oraya açalım.
Evet. Vincent neredesin? Polsuna. Ha. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Ortalamanın 8 derece altında sıcaklığımız var. Harika. Neyse ki Vincent bunları kesiyor şimdi. Allah'tan burada çalışıp kaynağımız var. Bunları bir <coughs> onları da keselim. Evet. Burayı da el atalım. Bir çalı çırpı sıkıntısı yaşıyoruz. Yaşıyorduk. Şimdi burayı hallettiğimize göre hala yapamıyormuşuz. Niye yapamıyoruz peki? Çalı çırpımız var artık. Yani bolcana çalı çırpımız ha işte çok güzel. Dakika dolmakla meşgul. Buraları böyle şu anda çalışma ortamına hiç uygun değil. Kıyafetler rezalet vaziyette. Dolayısıyla bunlar burada donacaklar. Donmamaları için buraya da soba yapmamız gerekecek. Böyle bir elektrikli soba yapalım bakalım. Deneyeyim yani en azından yap. Bitmiş. Vincent. Aferin sana Vincent. Taşı bakayım. Bunu yapabiliyor muyuz? Hangi resource'ları? Ya bu da şey istiyor ya. Yok böyle bir şey. Ya var kardeşim, niye yok diyorsunuz ya? Var işte. Allah Allah. Vincent ne yapıyorsun? Kesmeye devam ediyorsun.
Neyse şimdi Raka, evet Raka değil mi? Şey, yemek yemeye gittiğine göre muhtemelen eve gidiyor. Orada biraz ısınır artık. Bunlara zar zor başlarını sokabilecekleri sıcak bir ortam sağlayabildim. Kaptanın hipotermiyası umarım biter burada. Yemeğini yerken 21 derece sıcaklıkta çünkü. Jack'in keyfi yerinde, tuzu kuru. Mustafa da yemeğe geldi. Bak bak yemeği bitirdi mi? Ha, bitirdi. Hipertermiyası da geçti tabii, donmuyor artık. Ama nereye kadar? Oo, yaşasın nihayet. Sobaları yapmaya gidiyor artık. Yani anlamadığım tek bir şey var. Bu adamlar burada eksik kaynakların tamamlandığını anlamaları biraz zaman alıyor. Neden acaba? Evet, elektrikli yapmaya gidiyor şimdi. Buranın sıcaklığı ne oldu? 7 derece oldu. Dışarısı eksi 7 derece. Ancak 7 derece sıcaklık sağlayabilir. Raka ne yapıyor? Bir tekstil ürünü gibi bir şey yaptı. Güzel. Burada kim var değil. Biz burada kıyafet yapalım diye uğraşıyoruz. Ancak elimizde ayakkabı için bir şey var. Ama burada adam donuyor yani. Niye eksik bunun? Niye eksik? Hiçbir şey de eksik değil aslında. Şöyle değil. Adam gitti 2 saat bunlara bu şeyi yaptı. Neydi adı onun? Neydi? Ha, evet. O işte fabrik zımbırtısını yaptı. Ama gel gör ki Hala algılamıyor işte. Bak bu algılama olayı sonradan jeton düşüyor. Vincent'in combat şeysi artmış. Rakka yine donmaya başladı. Olarak. Şu sıcaklıkta dışarısı -9 derece, burasını anca 0 dereceye getirebildik. Ancak. Ancak 0 dereceye getirebildik. Bakayım bir soba daha yapmaya çalışayım. Elektrik 4 kullanılacak. Bizim ne kadar elektriğimiz alacak? Böyle koysak. Oğlum gel buraya. Nereye gidiyorsun? Bunun için ne eksiğimiz var? Metal nasıl yok lan? Ha, var tabii ki yani. Ya dart oynayacağına İnsan sen ne yapıyorsun? Odun kesiyor herhalde. Yani yürüyor. Bunlar kartopu oynuyor. Rakka ne yapıyor? Dart oynuyor. Dart oynarken donacaksın yalnız. Bir kişi daha donmaya başladı. O kimmiş? Bakayım. Neyse bunlar uyumaya gidiyorlar. Donmaktan kurtulacaklar. En azından sabaha kadar. Dışarısı -11 derece. Bir Vincent kaldı geride. Vincent de bir şeyler giyecekmiş. Pantolon giyecekmiş. Evet. Giy bakalım Vincent pantolonunu. Sanki senin pantolonun gayet iyi durumda. Niye gidiyorsun ki? Pantolon giymeye merak ettim.
Evet, şimdi hepsi uyuyor. Vincent ne yapıyor? Bu hayvanları besledi. Vincent çok çalışkan çıktı bu arada maşallah. Daha bir güçlü pantolon giydi galiba. İyi ama sen bari hipertermi olma da dışarısı eksi 13 derece. Oğlum gecenin sabahı 3 olmuş. Bir yazsana sen. Diyeceğim de acaba benden, evet, benden kaynaklı. Vincent'e söylememişiz uyuması gerektiğini. Şöyle uyu bakayım sen orada. Burada da uyu. Şurada şey yap. Burada herhangi bir şey yapabilirsin. Burada çalışacaksın. Eşitledik mi? Evet, eşitledik. Ben de diyorum bu insan niye bu kadar kafasına göre takılıyor? Evet. Nihayet uyumaya gidiyor Vincent. Bakalım Vincent'e ne kadar sıcak bir yer ayarlayabildik. Anca 0 dereceye yakalayabildik. Hı. Tamam, Vincent çıktı, ondan uyuyacak. Neyse ki bunlar burada sıcaktalar. Değil mi? Değil mi? Evet, 14 derecede idare ediyorlar. Açık pencere var mı? Var. Şu pencereyi de bir kapamalarını söyleyeyim. Bu kadar soğuk havada açık durmaz. Rakka yemek yemeye gidiyor. Yine donacak. Şu bizim kıyafet tezgahımız neredeydi?
Yap yemeğine gel, şu ısıtıcıyı da açalım. Buralar eksi 10 maşallah. Eksi 10 derece. Abi ben burayı soğutmuyor muyum ya? Soğuttuğum hal ama ısıtmıyor muyum? Dışarısı eksi. Anca eksi 5'e gelebilmiş. Anca eksi 5'e gelebilmiş. Oo, yeni bir ülkemiz oldu. Burası da giderek şey olacak. 1, 2, 3, 4. Yanlış saymıyorsam 4 tane openimiz var. Yo, yanlış sayıyorum. 5 tane. Bunlara da yeni yatak lazım gerekecek. Bunların yerlerini nasıl büyütürüz? Onu da bir sonraki bölümde düşünelim. Şimdilik hoşça kalın.